Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, ikinci video zaten az önce o kadar fazla korktum ki kayıt kendi kendine kapandı. Evet, oynayacağız. Evet ama hangisini oynayalım? Çifte bela. Çifte bela mı? İyi çocuk mu? Çifte belaya daha iyi. Daha iyi. Kabus. Tabii sanat atacağız. Köşk. Yani normal oyun. Bakayım ne olacak. Az önceki oyun hiç sarmadı ya. Bir de ses K K yayması olmuş. Konuşuyorum ağzım. Bak burnunda da kas. Ha, tamam bunda kasmıyor, tamam. Oha dur. Sensitivity çok yüksek. üç nokta bir bak. üç nokta bir ya ya. Şimdi fark ettiniz mi? Bu ne o demek oluyor? Bir şey olmuyor. Şunu alayım. Eyvallah. Neredesiniz? Bu arada hileli oynuyorum. Biri benim katta, biri üst katta çıkıyor. Güzel. Yardır yardır yardır. Lan takılıyorum, bu ne? Al lan. Topla topla. Ben şurayı bir toplayayım arkadaşlar. Ya da boşver ya. Şimdi kork korkarım komik bir yer olur. Oraya kaçırırsınız. Nerede bu? Tamam, bir üst bir alt. Yardır yardır. Nereye geliyor bu? Tamam. Bak şu oyun harbiden bug'ı var ya. Canavar. Şş, ya sakin ol. Sakin ol. Aa benim katta. Abi ya bir gidemedim ya. Biri gidiyor, biri diğeri geliyor yani. Aha. Mük. Yardır abi yardır. Abi ne oluyor, ne oluyor? Has. Son anda gördüm lan saçını. Tamam, burada bir şey yok. Acaba bir tane daha video atsam K S animasyonu mu açacağım acaba? Atayım mı lan? Atayım mı diyeceğim de o bayağı kork. O en korkuncu zaten. Dur göremedim. Alt kata in. Ne olur alt kata inin. İkiniz alt kata inin. Ha bir hadi. Alt kat. Oo. Abi ne oluyor bu tablete? Bir dakika abi, ne oluyor bu tablete ya?
Full'im nasıl oluyor? Ananın. Acaba bunda oynayan var, var mı lan? Şöyle bir altı. Oo manyak kasıyor. Neyse. Ananı ananı vur. Oğlum bak gidiyorum gidiyorum. Bekliyorum şurada bir şey gelmiyor. Tam çığ çıktığında geliyor ya. Allah'ınızı seven üst kata çıkın. Alt kata ışınlanma. Senin ben. Sen en üst kata çık. Bak koştu koş. Koş çıktı vallahi çıktı billahi çıktı koş. Bunlar ne için? Neyse. Ver lan. Arkadaşlar gözlere iyi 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 bakın şimdi bakın. Gözlere iyi bakın. Oğlum hiç korkmadık lan şu ana kadar. Tamam. Tamam tamam güzel. Şurayı hemen alalım. Anahtarı ver, anahtarı ver. Adam. Şimdi bir dakika. Abi bir, bir gözüm kaşınıyor, bir burnum kaşınıyor. Bu ne ya? Aha ikisi de benim katta lan. Ya ben nereye siz oraya öyle mi? Bu arada tablet niye kasıyor ya? Kay kayı kayıttım diye kasıyor. Normalde kasmıyor. Kasmaz hani. Oğlum E S kasan. Ben seni mi açtım ya? Kapan ya. Ya yine benim kata. Ya üst kattan. Ya git ya. Git aşağı git aşağı. Aynen aynen aşağı git. İn, in, inanmıyorum da buna. Güzel. Yardır abi. Yardır yardır yardır. Yardır abi. Ölümüne yardır. Ölümüne yardır. Tamam çok iyi. Ya burnum bir daha kaşınırsam burnumu... Of. Oha benim yanımda ışınlandı. Ay, ay. Görmez sandım gördü lan. Gel gel gelme.
Abi şunu alayım. Şunu aç. Tamam. Bak bir şey olmadı. Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor. Tamam aldım vallahi aldım. Kaç tane verdi? üç tane mük. Acaba bitirebilir miyiz? Abi ben bu kasmayla bitiremem ki. Ara sıra kasıyor biraz. Kayıttayım herhalde. kırk iki tane oldu. Vay maşallah. Bu arada bunu hileli bu arada söyledim. Şeyden indirebilirsiniz. Google'a şey yazın. Um, E S hileli Android A P K yazın. Oyun kulüpten indirin. O da yani bütün modlar açık. Şimdi ya dur. Korkuyorum ki. Bak heh, güzel güzel güzel. Yardır yardır. Yardır abi. Neredesiniz? Ya şerefsiz ya. Abi bu hızlı geldi ha. İlk önce yavaşça sonra birden hızlandı. Hala alt katta. Hemen şu ka-, kapıyı açacağım. Hemen kapıyı açacağım bir dakika. Ha, E S alttaymış şu an. E S diyorum lan. E S bu oyun adamı. Charlie üste çıkıyor. Bak. Bir salın da. Abi gidemiyorum ya. Hah. Yardır. Ver ver ver. Topla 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 ver. Topla. La aldı. Ha. Geliyor. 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 Tamam. Güzel. Şimdi. Ananın. Kaç mı? Abi niye geldin iyice? Kapı kapalı hala geliyor. İçeri gidecek sandım lan. Ya şurada biraz uzun sürsün ya. Bak yine alt katta. Allah'ım biraz üst kata çıkın ya. Biraz ya. Hadi sen de çık üst kata hadi kardeşim hadi. Oyalanıyorsunuz hadi. Ya Rabbi ben nerede onlar orada ya. Kaç dakika olmuş lan video? sekiz dakika. Of. Cross iniyor, Charlie geliyor ya. Bu nedir ya? Heh. Şimdi sen sen geldin tamam mı?
Bir dakika, şuna bakmam gerekiyor. Güzel, topla topla topla. Yalnız şuradan yanından bir çıkarsa var ya. Of, buraları var ya, ale, alev alır alev. Al şunu, kaç kaç, alt kata geliyor. Abi yapma abi. Abi tüm günahımı affet abi. Abi. Tamam kaç. Üç tane bulacağım bak. Şurada göstereyim. Hatta kameram burada olsun. Ya da yok. Olsun şurada işte, önemli değil. Üç tane daha bulursam bitti. Bu benim ikinci bitirişim olacak kabusta. Bak kulaklık çıkma. Bitiremezsem ta bu cihaz yüzünden kasarken ölürsem var ya, buraları alev alır alev. Sen çık şu kata. Evet. Müksünüz oğlum siz var ya. İki tane. Burada ne işin var lan senin? Al şunu. Allah'ım bir an bana gel sandım lan. Nereye geliyorsun? Nereye? Babaanne. Babaannenin, babaanneme geldi arkadaşlar. Şimdi ben oradan nasıl çıkacağım? Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Ya bir bitmedi he. Heh, üst kat çıkıyoruz. Şimdi ne yap ne yapacağım biliyor musunuz? Abiciğim niye yerler sallanıyor? Burada mı birisi? E değil, niye sallanıyor? Daha ya daha şimdi geldi. Daha gelmeden sallanıyor. Bu oyunun bakın düzeltmeleri lazım bak. Abi çıkamıyorum ya. Çıkamıyorum ya. Üst kata alt kata gel, aynen aynen. Sen de gel alt kata. Mükemmel. Mükemmel doğa. Kapım açık bak, gelin. Hı. Attır Allah, attır Allah, attır Allah. Koş. Lan koş sana lan, bitmeme. üç saniye nedir be? Bir de hileli sınırsız, normalde üç tane koşuyor. Bir dakika bekliyorsun. Oldu. Oğlum çok hızlı geliyor. Adı üstüne kabustayız ama. Bak. Üstte iki tane yere daha bakmadım. O hani küçük, küçük dolapta var ya. Lan! Attır Allah! İkisi de İkisi de geldi. Bak gelmiyorlar gelmiyorlar. Tam çıkacakken geliyor. İkisi de geliyor bir de. Şerefsiz grubu. Önüme çıkarsa var ya. Kim lan bu? Oğlum çok hızlı. Bak uzaktan yavaş gelince Ferrari sanki. Abi nasıl çıkacağım buradan? Buradan nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım buradan?
Abi gidemiyorum ya vallahi ya. Bir ölmek istemiyorum. Gel lan gel. Lan. Lan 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 lan. Ya hadi be. Üste çık. İkisi üste çıktan direkt yardıracağım. Üste. Lan alta gelme, alta gelme, gelme. Üf, ya bu nedir ya? O da alta geliyor. Abi video uzuyor, hadi bak. Ha, üst kat. Kaan yardır. Kaan yardır. Abi. Çıktım, bitti. Oyun bitti. Hadi bakayım şimdi. Alt katı inin lan şimdi. E şimdi inmezsiniz he. Şimdi in, inmezsiniz. İndiler lan. Buraya. Bak bir burada. Bitti. Son bir tane kaldı. Gelme üst kata ya. Gelme ya. Zahmet olur, gelme ya. Orada beş saat. Gel. Tabii hemen gel. Hemen gel hemen. İkiniz de gelin. Aşağı in lan. Tabii. Tabii. Az önce gelmezsiniz buraya. Şimdi gelirsiniz değil mi? Ölümüne gelin hem de. İkisi alt katta kaldı. Şuradaydı değil mi o? Açmışım lan burayı. Ay babanın düşmanları. Lan kaç. Son nerede? Ben bir yer mi unuttum lan? <gasps> Gördüm. Charlie bana gösterdi. Gördüm. Gördüm. Kesin de onun içindedir yani. Her yere aldım. Tamam gördüm. Şimdi ne yapacağız? Nereye gidiyor bu? Oha, yanında doğdu. Babanın düşmanları. Ay. Oğlum belim ağrıdı lan. Bak gördün mü orası? Charlie gidiyor. Alt kata gidiyor. Sen üst kata gel tabii. Şimdi beni burada bırakmayın. Video kaç dakika? on dört dakika oldu. Vay babanın düşmanları. Hah. İkisi de mi gidiyor? Hattir Allah. Yardır. Buradan değil. Aa! Bu ne? Şu ne? Şu sağ üst sekizi ne? Arkadaşlar görüşürüz. Bu oyunun ben ta a a a a a bay bay.